Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Odada hile var işte, bildiğiniz gibi gene şu vatanım sensin var ya, hiledir arkadaşlar, bilginiz olsun. İllegal programıyla atalım onu odadan. Atıyorum o hileyi odadan.
Aynen abi.
Kaçma güzelim, gel bakayım buraya. Hop bom. Nasıl da kaçıyor, bak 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 bak. Of. Aha beni aşağı attılar. Çakıştı mı size şimdi beni aşağı atma? Bir de pusuyor oraya. Muhsin odaya girdi mi Muhsin? Girmemiş daha. Ece misali buradan sana selam arkadaşım.
Muhsin geldi abi.
Muhsin'cim hoş geldin kardeşim. Buradan sana da selamlar. Ömer Akburak. Buradan sana da selamlar kardeşim. Hepinizi seviyorum gençler. Yavaş gelin lan. Muhsin'e tekrardan tekrardan 50 kere selamlar. Diyarcım sana da selamlar gülüm. Kafası yarıldı onun. Ömer sana da selamlar gülüm. <clears throat> Buradan sana bir vuralım. Sana da şuradan bir kafa atabilir miyiz? Atamadık kafa ama olsun. Pusuyorlar arkadaşlar. Korkudan ne yapsınlar?
Arkadaşlar oyuna hile gelmiş gördüğünüz gibi. Vuruyorsun vuruyorsun. Adama 22 vuruş mu 26 vuruş yapmışız, anca ölüyor. Mert Bey'e. Şuradaki hileyi çözemedim yalnız. O kimdi? Oha, tek attı adam. İşte oyuna hile gelince arkadaşlar böyle biraz çırpı çıkabiliyor. Adam çatıya çıktı lan. İşte bak bizim geri adamlar çıkmasa kafasını yaracağım onu. Adam önünde. Bakalım kaç tane geldi. Seninle mi uğraşacağım ya var ya. Şimdi bizim adamların amaçları ne onu da anlamadım. O hile nereye gitti acaba?
Ortada abi.
Adama söveceğim olmayacak şimdi ya.
Neyse el bitiyor abi, atarız.
Ne top adam var ya bu oyunda. Oğlum al işte ya. Bula bula sabotaj edecek başka oyun bulamamışlar adamlar. Özellikle beni seçmişler. Dur geliyorum oğlum ha. Al sana. İzlediğiniz için teşekkür